Ukrayna'nın doğusunda silahlar öğrenciler için susacak. Ukrayna, Rusya ve Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı temsilcilerinin Belarus'ta yürüttüğü görüşmelerde okulların açılacağı 1 Eylül'de tarafların silah bırakması kararlaştırıldı. AGİT temsilcisi Martin Sajdik basın toplantısına elinde okulların ilk haftasında tam ateşkes yazılı pankartla çıktı.
Хотел бы выразить свою
Son zamanlarda ateşkesin sayısız kez ihlal edilmesi ve Ukrayna'nın doğusundaki durumun daha da kötüleşmesi konusunda derin kaygı duyduğumu sizlere ifade etmek istiyorum.
с недавних режима ситуации с безопасности на востоке Украины.
Toplantıya ülkenin doğusunda ilan edilen Luhansk Halk Cumhuriyeti'ni temsilen Vladislav Deinego da katıldı.
Прозвучало достаточно интересно.
Oldukça ilginç ve dengeli bir teklif bu toplantıda dile getirildi.
Октября прекратить.
1 Eylül'de tam ateşkesin sağlanması. Bu teklif bütün tarafların olumlu cevabını aldı. İki tarafın da o tarihte ateşe son vermesi konusunda bir umut var.
Нам удастся остановить взаимный обстрел.
Ukrayna Cumhurbaşkanı Petro Poroshenko hafta başında Alman ve Fransız liderlerle krizi görüşmesinin ardından bugün de Avrupa Komisyonu Başkanı Jean-Claude Juncker'le bir araya gelecek. Taraflar 12 Şubat'ta Minsk'te kalıcı ateşkes anlaşmasını imza atmasına rağmen bölgede çatışmalar devam ediyor.
Eben zum Thema Flüchtlinge schon.